Merhabalar arkadaşlar. Sorumuza baktığımız zaman birbiri içerisinde homojen dağılan maddelerden oluşan karışımlar homojen karışım yani çözelti iken birbiri içerisinde homojen dağılmayan maddelerden oluşan karışımlar heterojendir. Maddelerin birbirleri içerisinde homojen dağılması olayına çözünme denir. Çözünme sürecinde ortama iyon veren maddelerin çözünmesi iyonal yani iyonik çözünme, çözünme sürecinde ortama moleküler dağılan maddelerin çözünmesi moleküler çözünme olarak ifade edilir. Öğrencilerine çözünme çeşitlerini ve sıcaklığın çözünmeye etkisini göstermek isteyen bir öğretmen öğrencileri ile birlikte aşağıdaki deney setini hazırlar. Deney setinde belirtilen miktar su bulunan özdeş kaplara üzerlerinde belirtilen katıları çökelme gözlenene kadar verilen sıcaklıklarda eklerler. Oluşan çözeltilerin elektrik iletkenliği bir üreteç ile belirler ve tablodaki değerleri yazarlar. Deneyi öğretmeni ile birlikte yapan öğrencilerin A ve B katıları ile ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisini yapması beklenmez demiş. Eklenen katılara baktığımızda A ve B katıları sıcaklık derecelerine baktığımızda yirmi beş derece ve kırk derecede eklendiğini görüyoruz. Şimdi demiş ki A şıkkında A ve B katıları suda homojen dağılırlar. Baktığımız zaman hem A katısı hem de B katısı suda çözülebildiğini görüyoruz. Dolayısıyla homojen olarak dağılırlar ifadesi doğru olacaktır. B seçeneğinde yirmi beş derecede yüz gram suda çözünürlüğü fazla olanın B katısı demiş. Bakalım arkadaşlar, yirmi beş derecede çözünürlüğü B'nin otuz gram iken A'nın yirmi gram olacaktır yüz gram suda. Dolayısıyla B seçeneği de doğrudur. C seçeneğine baktığımızda A katısı suda iyonlaşarak çözünür. A katısının elektriği ilettiğini, B katısının ilet-, ise iletmediğini görüyoruz. İyonlaşarak çözünen maddeler elektriği iletirken moleküler, e, moleküler halde çözünen maddeler ise elektriği iletmeyecekti. Dolayısıyla C seçeneği de doğrudur. B katısı suda moleküler çözünür demiş. B katısı elektriği iletmediğine göre arkadaşlar suda moleküler halde çözünecektir. E seçeneğinde her iki katının da sıcaklık arttıkça sudaki çözünürlüğü artar demiş. A katısına baktığımızda yirmi beş derecede yirmi gram çözünebilirken kırk derecede kırk gram çözülmüş. Yani sıcaklık arttıkça artmış. B maddesine baktığımızda yirmi beş derecede otuz gram çözülürken kırk derecede yirmi beş gram, yani sıcaklık arttıkça çözünürlüğü azalmış. Dolayısıyla her ikisi için de sıcaklık arttıkça sudaki çözünürlüğü artar diyemeyiz. Doğru cevap E seçeneği olmalıdır. Kimyasal maddeleri saf olarak kullanmak istediğimizde çoğu zaman tedarik sıkıntısı ortaya çıkar. Doğada çoğu kimyasal karışımları halinde bulunur. Maddeleri saf olarak elde etmenin bir yolu da karışımların ayrıştırılmasıdır. Örneğin laboratuvar deneylerinde, oksijen kaynakçılığında, çelik endüstrisinde kullanılmak istenilen oksijen gazının çoğunluğu havanın damıtılması ile elde edilir.
Aşağıda karışımların bileşenlerine ayrıştırılmasında kullanılan yöntem ve ayrıştırmada kullanılan özellik farkı ile ilgili tablo verilmiştir. Tabloda kaç numaralı karışımlara ait bilgilendirmelerde hata yapılmıştır? Birinci öncülümüze baktığımızda benzin su karışımı ayrıştırma yöntemine ayrımsal damıtma denmiş arkadaşlar. Ayrımsal damıtma sıvı sıvı homojen karışımların e, kaynama noktası farkından yararlanarak yapılan ayırma işlemidir. Şekildeki düzenek kullanılır. Burada baktığımızda benzin su karışımı heterojen bir karışımdır ve yoğunlukları birbirinden farklı olan benzin su yoğunluk farkından dolayı birbirinden ayrılacaktır. Ancak burada kullanılan ayrıştırma yöntemi birincide hatalı verilmiştir. Tuzlu su katı sıvı homojen karışımdır ve kaynama noktası farkından yararlanarak damıtma yöntemiyle ne yapılabilir arkadaşlar? Ayrıştırılabilir. Burada kaynama noktası farkından yararlanılır. İkinci öncülümüz doğrudur. Kum çakıl karışımı. Burada tanecik boyutu farkından yararlanarak bu iki maddenin elenmesi sağlanabilir. Eleme yöntemiyle arkadaşlar burada özellik farkına baktığımızda tanecik boyutu farkı demiş. Dolayısıyla ikinci öncülümüz de doğrudur. Dördüncü öncülümüzde kum tuz karışımı. Burada çözünürlük farkından yararlanılabilir. Çünkü tuz suda çözülürken kum suda çözülmeyecektir. İlk olarak bu karışımı suda çözeriz. Daha sonra süzme yaptığımızda süzme e, süzgeç kağıdında kum kalacaktır. Daha sonra su tuz karışımında da suyu buharlaştırdığımızda arkadaşlar geriye tuz kalacaktır. Böylece kum ve tuzu birbirinden ayırmış olduk. Burada kullandığımız özellik çözünürlük farkı olacaktır. Dolayısıyla dördüncü öncülümüz de doğrudur. Birinci öncülümüz yanlış verilmiştir. Cevabımız yalnız bir A seçeneği olmalıdır. Karışımı oluşturan maddelerin molekülleri arası etkileşim türleri maddelerin birbiri içerisinde dağılma oranları hakkında bilgi verir. Örneğin polar bir molekül olan su sıvısında polar molekül olan metil bromür sıvısının çözünmesi dipol-dipol etkileşimi ile açıklanırken su sıvısında apolar bir molekül olan benzen sıvısının dağılmasının sınırlı ve az olması dipol indüklenmiş dipol etkileşimi ile açıklanır. Farklı bileşiklerin farklı çözücülerdeki çözücü çözünen etkileşim türleri ile ilgili aşağıdaki tablo oluşturulmuştur. Tabloda A, B, C, D ve E ile ifade edilen etkileşim türlerinden hangisi seçeneklerde hatalı verilmiştir? Tabloyu beraber dolduralım arkadaşlar. Burada baktığımızda etil alkol polar bir moleküldür. Dipol oluşturur. Aynı zamanda hidrojenin yanında oksijen olduğu için de hidrojen bağı oluşturabilecektir. Suya baktığımızda su da polar bir moleküldür ve dipol oluşturabilir. Aynı zamanda hidrojenin yanında oksijen de olduğu için hidrojen bağı oluşturabilir. O zaman A, A dediğimiz yer aslında arkadaşlar etkileşim hidrojen bağı olacaktır. Karbon tetraklorür apolar bir moleküldür ve indüklenmiş dipol oluşturabilir. Polar bir molekül olan etil alkol ise dipol oluşturacaktır. İkisi arasındaki etkileşim dipol, indüklenmiş dipol etkileşimi olacaktır. C'ye baktığımızda iyonik bir bileşik olan sodyum klorür iyonlarına ayrışacaktır. Polar bir molekül olan su ise dipol oluşturacaktır. İkisi arasındaki etkileşim iyon dipol etkileşimi olacaktır.
D'ye baktığımızda iyot molekülü apolar bir moleküldür ve indüklenmiş dipol oluşturabilir. Su ise polar bir moleküldür. Dipol oluşturur. İkisi arasındaki etkileşim indüklenmiş dipol dipol etkileşimi olacaktır. E'ye baktığımızda hem karbon tetraklorür hem de iyot molekülü apolar moleküldür. Moleküller arasında sadece zayıf London kuvvetleri vardır diyoruz. A hidrojen bağı demiş. Baktığımızda A'nın hidrojen bağı olduğunu görüyoruz. B dipol indüklenmiş dipol demiş. Baktığımızda B'nin dipol indüklenmiş dipol olduğunu görüyoruz. C arkadaşlar dipol dipol demiş. Baktığımızda C'nin iyon dipol olduğunu görüyoruz. Zaten dipol dipol olması için iki tane polar molekül lazım. Burada sodyum klorür iyonik bir bileşiktir. Dolayısıyla cevabımız C seçeneğidir. D'ye baktığımızda dipol indüklenmiş dipol ve E'de London kuvvetleri olduğunu zaten görebiliyoruz. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Cansız maddelerdeki hastalık yapıcı mikroorganizmaların üremelerini durdurmak veya öldürmek amacıyla kullanılan kimyasal karışımlara dezenfektan denir. En önemli dezenfektan üretim maddelerinden birisi klordur. Yaygın bir kullanım alanına sahip olan çamaşır suyunda sodyum hipoklorit etken madde olarak kullanılır. Yaygın olarak çamaşır suyunun hacimce yüzde beş virgül yirmi beşi sodyum hipoklorittir. Çamaşır suyu dezenfekte edilecek bölgenin özelliğine göre su ile karıştırılarak kullanılır. Örneğin sterilizasyon önemli olduğu hastane ve laboratuvar ortamlarında hacimce yüzde beş virgül yirmi beşlik sodyum hipoklorit çözeltisinin hacminin su ile hazırlanan çözelti hacmine oranı bir bölü on olmalıdır. Evlerde kullanımında ise hacimce yüzde beş virgül yirmi beşlik sodyum hipoklorit çözeltisinin hacminin su ile hazırlanan çözelti hacmine oranı bir bölü elli olmalıdır. Yukarıdaki parçadan aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz demiş. Bakalım. Çamaşır suyunun etken maddesi sodyum hipoklorittir. Ulaşılabilir arkadaşlar. Zaten bize e, parçada söylemiş. Sterilizasyon önemli olduğu bir yerde çamaşır suyunun bir litresi dokuz litre su ile karıştırılıp kullanılabilir ifadesi de yine bize bunu vermiş arkadaşlar. Bakın burada vermiş. Hemen şöyle hesaplayalım. bir litre çamaşır suyu toplam karışım on litre, yani bire onluk bir oran var. Çamaşır suyu saf olarak kullanılmalıdır ifadesi okuduğumuz parçadan çıkarılamaz. Dolayısıyla cevabımız C seçeneğidir. Klor dezenfektan üretiminde kullanılan önemli bir kimyasaldır. Okuduğumuz parçadan çıkarılabilir. Dezenfektanlar mikroorganizmaların çoğalmasını engeller ifadesi de yine okuduğumuz parçadan çıkarılacaktır. Doğru cevap C seçeneği olacaktır.